Hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. 10 Ocak elbette ki Türk basın tarihinde önemli bir yere sahip. 10 Ocak 1961 yılında adına 212 sayılı yasa denilen Fikir İşçileri Kanunu çıkarılmış ve gazetecilere önemli haklar verilmiş. Ve o günden 1960 yılından itibaren Gazeteciler Bayramı olarak kutlanmaya başlanmış. Ve 1971'de askeri muhtırayla birlikte bu hakların bir kısmı elden alınınca Gazeteciler Bayramı olmaktan çıkmış ve günümüze kadar 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü olarak kutlanmaktadır. Tabii ki bizim hedefimiz, amacımız dünyada ve Türkiye'de basın özgürlüğünün güçlendirilmesi, basın özgürlüğünün yazdıklarından dolayı hiç kimsenin gözaltına alınmaması, tutuklanmaması, eleştiri sınırları içerisinde kaldığı sürece yazdıklarından hiç kimse sorumlu tutulmamasıdır. Ben burada sözü fazla
Tanıştık. Tirebolu İletişim Fakültesi ve dün cemiyetteydik. Bekir Başkan'la güzel projeler hakkında konuştuk ve Mayıs'ta burada sadece Kazak gazeteciler değil, Özbek ve Kırgız gazeteciler, yani Türk dünyası vekillerini burada aramızda bulundurmaya çalışacağız ve bundan dolayı projeler güzel yaparız diye düşünüyorum. Türkçeyi kendim öğrendim efendim. Burada Alaaddin hocama da söylemeden olmaz. Alaaddin Korkmaz.
Ben de biraz önce sizin adınıza teslim ettim. Yine sizin adınıza alıyorum.
Gazetecilerimiz arkadaşlar adına, ama bir sene vermeyecek tabii. Bu cemiyetimizin plaketi Sayın Başkanımıza takdim ediyoruz. Bunun için de Kazakistan Türk Dili Konuşan Gazeteciler Vakfı Başkanımızı vermek üzere plaketi ona. Evet, siz Evet, sizi.
Ben vereceğim. Ben almayı seviyorum da.
Gazetecilerimizin Gazeteciler Günü ile ilgili ilk belediye başkanı olmadan da yine Gazeteciler Cemiyeti'nde demiştim ki 10 Ocak Gazeteciler Günü sabah kahvaltılarını Bulancak Belediyesi olarak bizimle yapmanızı rica ediyoruz, istiyoruz. Ve o günden beri de Gazeteciler Cemiyeti özellikle başkanımızın bu bizimle olan bağı devam ettiği için ve bu kahvaltıda bizlere her zaman zaman ayırdıkları için kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Gazetecilik mesleği bir gün içerisine sıkıştırılıp bir gün içerisinde kutlanacak bir gün değil aslında. Bizler siyasetçiler ya da kamu görevi yapan ya da hayatın her kesiminde görevini yapan, yapmaya çalışan insanların yaptıklarını kendi fikir ve düşüncelerini de katarak yorumlayıp ve bunları insanımıza, halkımıza ulaştıran bir mekanizmanın, bir çarkın ana dişleri sizlersiniz.
Yıllarını, ömrünü bu işe vermiş, belki geçmişte o alfabe dizerek başladıkları bu gazeteciliği bugün tek tek harflerle dizdikleri o tahtanın ismi neydi? Tam onu skala vardı hani. Oradan başlayıp bugün dijital mecrada, ister köşelerinde, sayfalarında, televizyonlarında ya da kişisel şahsi hesaplarında halkımıza bunu ulaştırmaya ve ben kendi adıma söylüyorum, bizim yaptıklarımızı, yapacaklarımızı ya da eksik yaptıklarımızı bizlere anlatan, bunu da böyle böyle yapmanız gerekir, burada da bu böyle olduğunda daha iyi olur ya da bir gazeteci arkadaşımızın şurada şu eksik var diye ya sayfasında ya kişisel olarak bize telefonla bildirmesinde biz bunların her zaman gazetecilerin ve gazetecilik mesleğinin bizlere vermiş olduğu desteği hiçbir zaman unutmadık ve unutmayacağız. Çünkü siz, biz diyorum ya bugün belki seçilerek geldik, görev süremiz biter, köşemize çekiliriz. Ama siz öyle bir mesleğin içerisinde, öyle bir mesleğin içerisindesiniz ki hiçbir zaman emekliliği olmayan, ayakları yürüdükçe, aklı erdikçe, gözü gördükçe bu işlere devam edecek bir meslek mensuplarısınız. Onun için tüm halkımız adına kamuoyunu aydınlattığınız, kamuoyuna vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ve biz de sizleri bir arada bulmuşken neler yaptık bir yıl içerisinde, neler ettik, onlarla ilgili kısaca normal belediyenin yapması gereken yol, su, çöptür, parktır, bunlarla ilgili değil. Bu zaman içerisinde büyük olarak Bulancak'ta neler yapıldı, nelerin şu anda planlamasını yapıyoruz. Size sadece onları paylaşmak istiyorum. Diş fakültesi olarak planlanan ve inşaatı yapılan, daha sonra Giresun Üniversitesi tarafından diş fakültesi merkeze alınınca atıl vaziyette duran binanın bizim Bulancak'taki yüksekokulumuzu oraya taşımayla ilgili üniversiteyle ortaklaşa başlatmış olduğumuz projenin sonuna geldik ve yüksekokulumuzu sadece Bulancak Belediyesi'nin ve Bulancakların katkısıyla beraber tamamladık. Ocak ayı içerisinde üniversitemize devrini yapacağız. O devirde de siz değerli basın mensuplarımızı inşallah aramızda, yanımızda görmek istiyorum. Orası da yine ülkemizde yaşamak istemediğimiz ama geçmişte yaşadığımız 11 vilayetimizi etkileyen büyük deprem sonucunda devletimizin, hükümetimizin tasarruf tedbirleri aldığından dolayı Kültür Bakanlığı'nın o şeyden çekilmesinden dolayı atıl vaziyette duruyordu. Biz de burayla ilgili neler yaparız diye düşünürken yine burada adını Anmaktan gurur duyacağım. Kendisi Giresun Üniversitesi Rektörü Sayın Yılmaz Hocam dedi ki burayı ben alayım. Üniversite olarak da bundan sonraki yapılacak olan inşaatını tamamlayayım ve buraya Giresun Üniversitesi'nin Sahne Sanatları Fakültesini buraya getirelim dedi. Biz de okey dedik, belediye meclisimize getirdik. Belediye meclisimizde oy birliğiyle beraber üniversitemize o kültür sarayının devrini gerçekleştirdik. Giresun Üniversitesi de sanat kararını alarak oraya Giresun Üniversitesi Sahne Sanatları Fakültesini getirecekler. Biz de devrini gerçekleştirdik. Evler olarak değişen bir kurumu ilgili belediyenin belki de en değerli arsalarından bir tanesini yine belediye meclisimizin kararıyla beraber Aile ve Sosyal Politikası'nın biliyorsunuz bir beton şirketi var. Bu beton şirketinde geldiğimiz günden beri ne şekilde muhafaza ederiz, ne şekilde daha iyi büyütürüz diye mücadele veriyoruz. Yine bu bölgenin bugün bakıldığında en büyük beton santrallerinden, beton şirketlerinden belki de ilk ikiye girecek, birinciliği zorlayan bir şirketimiz var. Onu da kurup bizlere bırakan geçmiş dönemdeki belediye, başta belediye başkanımız Recep Pekar olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Yapacaklarımız, yapmaya çalıştıklarımız bunlar. Biliyorsunuz bizim en önemli sorunlarımızdan bir tanesi içme suyuydu. Bunu her zaman söylemekte fayda görüyorum. Geçen bir toplantıda yine söylemiştim. İşte burada elimizde Erikli. Hani başka bir marka olsaydı belki söylemezdim. Sonuçta Türkiye'de Erikli suyunun kalitesini, Erikli suyunun ne olduğunu bilmeyen yok. Türkiye'deki bugün belki de hazır sular içerisinde bir numara. Bizim şu anda Bulancak'taki şebeke suyumuz, hani o çeşmeden, o kurnadan akan su, buradaki bunun değerleri var arkasında. Bu değerlere bakın, bizim suyumuz bundan daha kaliteli ve bundan daha değerli. Ama biz suyumuza ne katmak zorundayız? Klor katmak zorundayız. İnsanlarımız klor tadını sevmediği için artık hazır suya da alıştıklarından dolayı suyu kullanmıyorlar. Ama özellikle tavsiye ediyorum, Bulancak Belediyesi'nin suyunu kullanın. Çünkü marketlerde satılan hangisi olursa olsun, bakın ben size bir numara dedim, belki Erikli ile başladım. Hangisi olursa olsun hepsinden daha değerli, hepsinden daha kaliteli, yani insan sağlığı bakımından söylüyorum. Onun için oradaki sadece sorun biliyorsunuz klor. Ama kloru da katmak zorundayız. Bulancaklı'yla beraberiz ve Bulancaklı'ya bir nebzede nasıl nefes aldırabiliriz? Bir nebzede hayatını nasıl kolaylaştırabiliriz? Tek düşüncemiz ve tek şiarımız budur. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Eğer sorularınız varsa sorularınız. Buradaki vermiş olduğumuz çalışmalar sonucunda belki de şurada bakın elimdeki bu kakaolu fındık kremasında %45, şu anda Türkiye'de %45 oranında fındık kullanılan sadece tek bu. Ve biz şunu söylüyoruz, bizim en değerli madenimiz fındık. 140 yıldır, yaklaşık 140 yıldır, belki de 150 yıldır bu şehrimizin her şeyinde fındık var. Her türlü geçiminde fındık var. Bundan sonra da olmaya devam edecek. Biz de fındığın bir değer olduğunu, fındığın bu ilçemiz için bir nolu, bir numaralı nimet olduğunu bilerek bununla ilgili bir hazırlık yaptık, çalışmalar yaptık ve önümüzdeki haftada satışı görmüş olduğunuz büfede başlayacak ve tüm marketlerde, ulusal marketlerde dahil olmak üzere yerini kendisi bulacaktır. Bunu yaparken fındık ticaretinde 70-80 yıldır ticaretini yapan, organize sanayi bölgemizde fabrikalar olan o kuruluşların sakın onlar fındığa değer katmıyordu adı altında yanlış anlaşılmayalım. Çünkü onlar artık dünyada sayılı firmalar. Bu şehirdeki gerçekten ihtiyaç sahiplerine gidelim. İşte en basit örneği vereyim. Ramazan geliyor, mübarek günler içerisindeyiz. Önümüzde Ramazan yakın. Hani Ramazanlarda belediyeler iftar çadırları kuruyor. Ben de gittim, çok gittim iftar çadırlarına. Bakıyordum, görüyordum, gözlemliyordum. İçeride 500 kişi yemek yiyorsa bunu üzülerek söylüyorum, 350 tanesi ihtiyaç sahibi değil. Zaten gerçek ihtiyaç sahibi oraya gelemiyor, ulaşamıyor. Biz geldiğimizde bir ekip kurduk. Başında da Mehmet Bey'in eşi Arzan onların olduğu bir ekip. Bunlar Bulancak'ta muhtarlarla değil, birebir kendileri tek tek giderek Bulancak'ta taradılar. O insanları buldular. Biz geçen sene Ramazan'da yaklaşık 1000 aileye iftar, sıcak yemek götürdük. Bu Ramazan bittikten sonra da bu desteğimiz devam etti. Aylık 300 tane, günlük özür dilerim, 300 tane aileye sıcak yemek. Belediyenin kendi aşevinde yapılan sıcak yemek, iki öğün sıcak yemek gidip teslim ediliyor.
Ve bu ailelerin çocuklarına, bu ailelerin büyüklerine, küçüklerine, kimseye bunları deşifre etmeden ve belediyenin resmi araçlarıyla değil, bu sivil araçlarla beraber ve hiçbir şekilde belediyeden geldiği gösterilmeksizin, belli etmeksizin o insanlara ulaşıyoruz. O insanların hayır duasını alıyoruz. O insanların bazıları şunu yapıyor, 65'lik maaş olanlar var. Parasını çektiriyorlar, parayı bizim çocuklara veriyorlar. Diyorlar ki bu para bize lazım değil ki. Siz bize yemek gönderiyorsunuz. Alın bunu belediyede siz kullanın diye 65'lik maaşlarını bizim onlara şey götüren arkadaşlarımıza veriyorlar. Biz bunların devamını 3 Ocak'ta, 3 Şubat'ta söz verdik emeklerimizle ilgili bir emeklihane. Hani orada bir dışarıdaki çay 20 liraysa biz 5 liradan, kahve 50 liraysa 15 liradan devam ettirip onlarla ilgili bir emeklihane. Yine çocuklarımızla ilgili söylüyoruz işte bilgi akademileri ve çocuklarımızın vakit geçirecek olduğu spor alanları, yeşil alanlar. Yani bizim yaptıklarımızın üzerine koyarak devam eden, büyüyen, gelişen bir Bulancak hayal ediyoruz. Tabii madencilikle ilgili benim söyleyeceklerim, hani biraz önce de fındıkla ilgili şey söylemiştim. Bizim en değerli madenimiz fındık. Biz Bulancak ve çevresi içerisinde maden alanları oluşturulmuş, maden alanları satışları yapılmış, bunların belgeleri alınmış. Yarın o şirketler o köylerde, oralarda istediklerinde yani kanuni olarak hazırlıklarını yapacak duruma gelmişler. Şimdi işte rezervlerine baktığımızda belki 500 milyon dolarlık bir altın rezervinden bahsediliyor. Bulancak'taki köylerde çıkarılacak olan altından. O 500 milyonu duyduğumuzda, 500 milyon doları altını duyduğumuzda diyoruz ki büyük para. Büyük para. Ama bu paranın bizde kalan hiçbir tarafı yok. Ülkede dahi kalan hiçbir tarafı yok.
%3.
Ve %3 diyorsun. Ve bu rezerv bitecek. Bu rezerv bitecek. Yani bu rezerv ne olacak? 3 sene sonra kullanılan teknolojiye göre 5 sene sonra o rezerv bitecek. O rezerv bittiğinde o doğaya bırakmış olduklarıyla beraber orada bir daha fındık yapamayacaksınız. Orada bir daha fındık olmayacak.
Dedim yani, biz 140 yıldır fındığı devam ettiriyoruz. Biz 140 yıldır fındıkla beraber geçimimizi sağlıyoruz. Ama o altınla beraber bizim adımıza, bizim bölgemize hiçbir şey olmayacak. Biz fındığa sahip çıktığımızda, biz fındıkla beraber yolumuza yürüdüğümüzde bir 140 yıl daha aynı şekilde o madenden yararlanmış olacağız. Hiçbir maden yok ki 300 yıl bölgesine, 300 yıl beldesine destek versin. Onun için bizim madene bakışımız sadece fındıkla kıyaslandığında bitiyor zaten. Onun için buralar halkın, Bulancaklı'nın verecek olduğu karardır buradaki madenciliğin yapılması ya da yaşatılması. Bulancaklı da buna karşı çıktığı için biz de madenin bu şekilde yapılmasına karşıyız. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Doğum gününüz kutlu olsun Cavit abi.